İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşınızın gönderdiği 9. sınıf fizik hareket konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf Fen Lisesi Fizik Seti 2. fasikül sayfa 61 8. soru. Sorumuz şöyle. Bir araç doğrusal bir yolun ilk yarısını sabit V, diğer yarısını da sabit 4V süratle alıyor. Buna göre aracın ortalama sürati kaç V'dir? Şimdi arkadaşlar burada ortalama sürat dediğimizde şu şekilde yapabiliriz. Bizim ortalama süratimiz V ortalama nedir arkadaşlar? Toplam yer değiştirme bölü toplam zamandır. Buradan zamanı bulmamız lazım. Toplam yer değiştirme. İlk yarısına ben x, ikinci yarısına da x dersem eşit yarı yarıya olduğu için bu şekilde ben toplam yer değiştirmeyi 2x olarak yazabilirim. Ama zamanı tespit edelim. Zamanda da arkadaşlar biliyorsunuz hız çarpı zaman nedir? Alınan yolu verir. X süresini verir. Dolayısıyla ben buradan V1 dersem ilk hızına, ilk hızı V idi arkadaşlar. Bu ilk süresine T1 dersem T1 ne olur arkadaşlar? X bölü V olur. Aynı şekilde ikinci durum için, ikinci yarı için 4V çarpı T2 eşittir. Yine aldığı yol X değil mi? Buradan T2'yi çekersem ne olacaktır? X bölü 4V T2 eşit olacak. Yani toplam süre dediğimizde geçen süre T1 artı T2 olacak. Dolayısıyla ben T1 T2 bu şekilde alınan yol bölü hız zamanı vereceğine göre birincisinin hız zamanı x bölü v olur. Artı ikincinin zamanı arkadaşlar x bölü 4v olur. Bu şekilde. Bu işlemi buradan devam ettirirsek arkadaşlar. Üstte ne var? 2x var. Payda eşitleyeceğiz buradan. Burayı 4 ile, burayı 1 ile. Dolayısıyla burası ne olur? 4x olur. X da 5x bölü 4v olarak buluruz paydayı. Bu işlemi devam ettirirsek V ortalama eşittir arkadaşlar. <clears throat> 2x'i payı aynen yazdım. Paydayı ters çevirip çarpıyorum. 5x diyorum. Şu x'ler gider. Gördüğünüz gibi ne oldu? 8v bölü 5'lik bir ortalama hız veya ortalama sürat değerine ulaşırız arkadaşlar. Cevabımız 8v bölü 5 olur arkadaşlar. Hepimize iyi akşamlar diliyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni çözülen sorulardan haberdar olmak için soruları göndermeden önce de lütfen çözüp çözülmediğine bakınız. Kanaldaki soruları dikkatlice inceleyiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşçakalın.